Bugün Durmuş Fatma Yörük çifti için puanlamamız başlıyor, buyurun. Fatma çok heyecanlıydı. Bütün gün çok heyecanlıydı ama asıl heyecan zamanı şimdi galiba Fatma. Ha? Şöyle ilk dördü alabilir miyim?
Çok heyecanlı.
Nasıl hissediyorsun? Nasıl verirler?
Allah hakkımda hayırlısını versin. Ne hayırlısı o versin.
Kız nasıl konuşuyorsun? Daha dur bir şey yok ortada. Ne öyle ağlamaklı ağlamaklı? Ha? Bir şey söyle karına.
Duygulanmış olabilir bence.
Fatma.
Ha?
Lütfen gülüm.
Tamam.
Nasıl geleceğini hissediyorsun? Bak daha hiç bakmadım.
Bir var.
Hayırlısı olsun, hayırlısı.
Çünkü tatlım kimisi beğendi, kimisi beğenmedi.
Buyurun Zahide Hanım.
Oysa çok güzeldi. Pidem evet kabul ediyorum. Üstünü örtecektim. Tam sürem bitmiş.
Bence kendine güveniyorsan o kadar üzülme bak.
Biz tatlıda pek bir şey demedik.
Ben sana açık konuşayım.
Güveniyorum ama pide biraz...
O zaman hiç üzülme abla.
Pide eşim çok güzel yaptı. Ben fırında işte içli köfte falan yaparken bir orayı tam adapte olamadım. Bir ayarını kıstım, bir yükselttim.
Biliyorum, fark ettim onu.
Peki.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Ha, bunu söyle bak.
İyi ki masamdasınız.
Yani
Sizi görmek çok güzeldi.
Bunu söyle. Bu masadan bir çıkar mı Fatma?
Çıkar.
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 Gülüm. Lütfen ya.
Durmuş çünkü pidemiz çok kurumuştu. Üstünü örtemedim.
Olsun, biz de aldık. 3 tane bir aldık. Ben biliyorum.
Ya şimdi ne yapalım? Yarışma bu.
3 tane bir aldım. Ağlamana gerek yok.
ben bana ayıp olmasın diye bir verilmedi, öyle düşün. Yoksa hepsi bir olurdu belki de.
Söyleyeceğim şimdi Gizem.
Tamam, sana söz verdim ağlamayacağım. Tamam.
Hadi.
Gizem söylüyor, Fatma söylüyorum.
Sana söz verdim ağlamayacağım.
Bu masada bugün
Bir yok.
yok mu?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Yok mu?
Var.
Yok.
Var.
Ali abla verdi.
Var var.
Ali teyze.
Var. Var.
Ali teyze verdi.
Benim kağıda mı baktım bir var deyip duruyor.
Hı? Ben direkt şu runner'ı baktım.
Kağıtlarımı gördün mü?
Size asla bakmadım. Burayı asla bak. Sadece runner'ı baktım.
Ya bir var da sayısını söylemeyin yani.
Çok mu?
Levent neredesin? Gel al bunları hayatım. Şu bir hiç verilmemesi gereken bir şey. Adam pide açmış, o kadar özenmiş, bu kız çırpınmış. Tam çayını mayını söylemese de olurdu da yani.
Evet.
Ay ben dayanamam söylerim de. Bir tane birin var. O nazar boncuğunu da sana cuma günü söyle.
Gerçekten mi? İnanmıyorum ya.
Ha şimdi mutluluktan ağlıyor.
Hayır, yine üzüntüden ağlıyorum.
Bu ben ruh halim.
Gerçekten mi diyor.
Kız 5 tane birdense bir tane bir.
Doğru ya değil mi? Ben
Ha. Anam bu evde de mi böyle?
Ağlayıp duruyor ya.
Ben evde böyleyim ama.
<laughs>
Yapma ya. Hay mutlu olunca da ağlıyor, kötü olunca da ağlıyor.
Hayır. Ağlayıp duruyor. Mutlu olsa da ağlıyor, mutsuz olsa da ağlıyor.
Peki, iyi misin? Toplam puanını söylüyorum.
İyiyim.
Yumaktan bir puan aldılar. Ne kestiydin?
Erişte.
Erişte.
Erişteden bir puan aldılar. 4 puan da kendileri verdiler. Bugünün bu masanın toplam puanı 17 artı 4 artı 1 artı 1 toplam 23 puandasınız.
Bizden 17 puan mı almışlar toplam?
Tabii üçler de vardı çünkü. Bir tane bir vardı. Hepsini de cuma günü öğreneceksin.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Hı?
Teşekkür ederim hepinize.
Ellerinize emeğinize sağlık. Güzeldi.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben yedim pideyi, güzeldi.
Ben o limonu çok beğendim.
Afiyet olsun.
Allah yine çok zor. Ne yapacağım? Hepsi de çok güzel yapıyor. Eğer kurumasaydı pide çok güzeldi. Şu üstünü bir örtü verselerdi, biraz daha ısıtsalardı fırında çok güzel olacaktı. Hayır bu hafta da hep aynı puanı vermekten de korkuyorum. Şimdi yine içimden 7 geçiyor ama ne yapayım? 8 versem öbürlerine ayıp. 6 versem olmaz güzel. Ne yapacağım? Yine öyle vereceğim yani. Bakalım yarın 8 çıkar mı? Ben bu hafta 8 verdim mi be? Verdim değil mi? Ne yapayım diğerlerine de? Aşağı yukarı hepsi aynı yaptı yani. Tam beğendim diyorum. Kuru olmayaydı süper olacaktı. Puanım. Teşekkür ediyorum hayatım. Sizi çok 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 seviyoruz. Biz yarına kadar sizi çok özlüyoruz. Artık yarın cuma. Yarın bana ağırlık geliyor. 5 altın ağır gelmeye başlıyor. Bakalım haftanın birincisi kim olacak? Ha en son bu yavrumun da çok tatlı bu Zeynep'im ya. Ama bak yarın tamamen şiveli konuşmanı istiyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sidar, tamam mı?
Ben değil o.
Ha doğru ya.
Ben konuşamıyorum.
Olsun. Sen arada bir konuş ya. Biz İbrahim'e derdik, senin sesini duymuyoruz. Peki hadi bakalım. Sofranızdan bereket eksik olmasın efendim. Görüşmek üzere.
YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.